Merhaba arkadaşlar, Tek Bölümlük Oyunun birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Umut ve oyunun adı KİCK HERO. Bu tür mobil oyunların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Start diyoruz, böyle başlıyoruz. Ya da dur bir ölelim. Ölelim bir. Ama ölme işte. Topa vuramayalım. Böyle ilk başta başlıyorsunuz. İlk başta bu karakterle başlıyorsunuz. Sonra işte puan kasıp e, karakter almaya bakıyorsunuz. Ben buna açtım, Ronaldo bu. Bunu hatırlamıyorum. Bu Maradona. Bunu açtım. Sonra bunu açtım. Ve en sonunda bir, bir futbolcu var. Bunu açtım. Şimdi iki yüz elli üç param var benim. Bir oyuncu açmak istiyorum. Şöyle kim açsam şunu açalım. Şöyle tipini edeyim senin. Şöyle çıkalım. Şöyle de şöyle bastık mı tamam diyoruz. Start diyoruz. Bu oyunun amacı şöyle şimdi. Ee, dairenin içine topu getirip vurmaya çalışıyorsunuz ve bazı adamları dövmek mi denir, öldürmek mi denir, öyle bir şey yapıyorsunuz işte. Böyle adamların kafasına kafasına vuruyorsunuz. Oyunun amacı bu ve vuramadık. Bir de e, futbolculara ama işte dövdüğünüz adamlara çok yaklaşırsanız topa vurma, vuramıyorsunuz. Yani vurabilirsiniz ama çok zor. Bazen topu havada vuruyor temin vurduğu gibi. E, oyunda bosslar var. Double atabiliyorsunuz. Şöyle tutamadım ya. Konuşurken daha iyi oynuyorum. Şöyle konuşarak oynayayım bari. Bu video beş dakika falan olacak. Arkadaşlar bugün üç video gelecek. Biri şimdi size söylemeyeyim. Biri işte bu oyun. KİCK HERO. Google Play Store'da bedava. Bedava indirebilirsiniz. iOS için vardı sanırım. Şu an Android'den oynuyorum. Böyle karakter değiştirelim. Oyunun müzikleri de güzel, çok güzel. Şöyle. Tanımadığım adam alayım. Start diyelim. Bir de tam e, mesela çizgilerin üstündeyken de vurabiliyorsun. Topu tam dairenin ortasına vurunca perfect diyor. Yani e, mesela adamlara daha sırt hemen hızlı vurabiliyoruz.
Şöyle bu video beş dakika olur sanırım. Çünkü videoda yapılacak çok şey yok. Neredeyse hiçbir şey yok yani videoda yapılacak. Ve ilk topta ölen ilk kişi. Böyle sağda işte şeyler yazıyor. Coinlerimiz yazıyor. Tabii siz görmüyorsunuz video programından dolayı. Onu ben ayarlamaya çalışırım. Şu an onu göremiyorsunuz. Ve coin yazıyor. Coin'in yanında paramız yazıyor. İşte e, bolca almak için. Best yani en fazla ne kadar topa vuruşumuz diyor. Oyunu durdurdu. Tekrar açalım şöyle. Unity'nin yapımı bir oyun. Müzikler gerçekten çok güzel. Kick Hero gördüğünüz gibi. Videolara ve webcam koymamı isterseniz koyabilirim. Hele mobil oyunlara. Buradan video izleyebiliyorsunuz, para kasabiliyorsunuz. Yani video izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Ayarlardan ses ayarları basıcı. Bir de bilgilendirme. Ve topa vurabilirsiniz diyor. Perfect. Böyle yaparsanız perfect diyor. Böyle fail diyor. Buradan Google Play Store'dan beğenebiliyorsunuz. Bu neydi hatırlamıyorum şimdi için. Hemen yine başlayalım. Oyun genellikle güzel yani. Arka plan olsun çok güzel mesela. Bir şeylerin, şu vurduğunuz adamların tipini hiç sevmiyorum. Ne bileyim böyle biraz daha gangster ayaklarıyla iyi olurdu. Şöyle. Arka plan gerçekten çok güzel. Ama ne olduğunu anlayamıyorum. Mesela şu ev mi? Okul mu? Hastane mi? Hiç belli değil. Ya şu ne? Yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor. Tabi bahçede olduğu için gözükmüyor da. Arabalar güzel. Şimdi. Bakın. Şurada görüyorsunuz değil mi? Yukarıda evin üstünde. Evin üstünde çimin ne işi var Allah aşkına? Ev, oyunun güzel yanlarından bahsettik. Kötü yanları işte bunlar. Ama kötü yanı bir tane var neredeyse. Başka yok. Kötü yanı dediğim iyi yapamadıkları. beş dakika oldu video. Biraz da uzun tutacağım. Çok güzel bir oyun çünkü. Ama doğru düzgün oynayalım hadi. Şimdi bakalım. Çok güzel oynayacağım. Şöyle. Aslında ben şu an başka bilgisayardan oyun çekecektim. Ama şu an render yaptığım için çekemiyorum. Şöyle mobil oyun oynayayım dedim. İstediğiniz mobil oyunlar varsa alta yazabilirsiniz videonun altına.
Ne bileyim FIFA on beş olur, V V iki olur, G T A olur. Mobil ama. G T A Vice City çekebilirim. Şeyde, bilgisayarda. Ama çekmek çok garip olur yani. Çünkü binlerce kişi çekmiştir onu. Hele G T A'yı bile bin, beş yüz binlerce kişi çekti. Vice City kaç kişi çekmiştir derken öldük. <sighs> Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.